Herkese merhabalar. Fiziğin ön yargılarını yıkan kanala, FizMat Serhat YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. A Y T deneme kampımızın on beşinci günündeyiz. Peki bu on beşinci günü hocam ama bugün on sekiz Mayıs, geri kalan üç gün ne olacak diye sormanız en normal, en doğal hakkınız. Arkadaşlar yine söyleyeyim, ilerleyen günlerde çok söylemeyi düşünmüyorum. Seçim günü video paylaşmadım. Seçimden sonraki iki günde özel sebeplerimden dolayı video paylaşamadım. Seçim günü isteyerek paylaşmadım sizden gelen talepler doğrultusunda, hem deneme kampımızı yetişin diye. Kesinlikle paylaşılmayan günlerin hepsinin telafisi yapılacak arkadaşlar. Onu da tekrar tekrar söylemek istiyorum. Birinci sorumuzla başlayalım. Akıntının hızı üç V'ymiş. Suya göre hızlarının büyüklükleri beş V olan suya göre demek ki akıntı daha dahil edilmemiş arkadaşlar. X ve Y yüzücüleri K ve M noktalarından aynı anda yüzmeye başlıyor. X yüzücüsü L'ye vardığı anda Y de N'ye varıyormuş. Demek ki arkadaşlar bu cisme etken akıntı şöyle üç V. O zaman K'nin yatay hızı dört V, üç V, düşey hızı arkadaşlar dört V. Önce bunu söylemiş olalım. Aynı anda diyor ya arkadaşlar dört V çarpı T diyeceğim. Yani K L yolu dört V çarpı T iken M'den N'ye giderken akıntıyla birlikte kendi hızında var sekiz V. Yani M N eşittir sekiz V çarpı T. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı bir ve iki gelecektir. Sürtünmesi önemsiz ortamda M ve iki M kütleli cisimlerle şekil bir ve şekil ikideki düzenekler kurulmuştur. İp gerilmelerini ve ivme büyüklüklerini sormuş. Bakın arkadaşlar burası iki M G, burası ise M G. Burada M G var ama iki M G ağırlık olarak etki etmiyor çünkü tepki kuvveti var. Şekil birde M G eşittir üç M çarpı A bir. Şekil ikide de M G eşittir üç M çarpı A iki var. İvmeler birbirlerine eşit büyüklükte. Peki ip gerilmelerine bakalım. Burada ip gerilmesi yukarı doğru değil mi arkadaşlar? Aynı ip aynı gerilmeyi taşır. T bir eksi M G eşittir kütle M ivme G bölü üç. Burada ise T iki eşittir iki M çarpı G bölü üç. Bakın bir bölü üçe bir eklersem T bir dört bölü üç olur. T iki de iki bölü üçmüş. T iki T birden küçük. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır.
Sürtünmesi önemsiz ortamda K noktasından yatayla elli üç derece açı yapacak şekilde yirmi beş metre bölü saniye hızla P noktasına doğru atılan cisim duvarın L noktasına çarpıyor. Buna göre L noktasının yerden yüksekliği. Arkadaşlar şu P L arası uzaklık benim için nedir? Serbest düşme ile hesaplanır. Unutmayın, serbest düşme ile hesaplanır. Yatayız kos elli üç açı temas ettiği için burası on beş, düşey ise yirmi olacak. Yani kırk beş metre on beş, yani üç saniyede L'ye çarpıyorum. O zaman benim arkadaşlar totalde alacağım yol dört saniyede ise burada düşey hızım ondur. Burada yirmi olmasını istiyorsam yerden yüksekliği L noktasının on beş. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesi önemsiz yolda V hızıyla atılan M kütleli cisim eğik düzlemde en fazla yerden yüksekliği H olan P'ye kadar çıkıyormuş. Arkadaşlar başlangıç bir bölü iki M V kare eşittir M G H var. İlk yani eşitliğin sonundaki enerjiyi arttırdığım takdirde ancak yüksekliğim değişebilir. Kütleye bağlı olmadığını göstermek istiyorum. İlk hızım artarsa kinetik enerjim artar. Bu da yüksekliğimi arttırır. Açıyla hiçbir alakam yok. İlk enerji sadece kinetik enerji bir bölü iki M V karenin değişmesi lazım. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. Yalnız üç olacaktır. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde bulunan bir cisme sıfır T zaman aralığında F bir, T üç T zaman aralığında F iki, üç T beş T zaman aralığında F üç büyüklüğündeki net kuvvetler etki ettiğinde momentum zaman grafiği verilmiş. Etki eden kuvvetlerin ilişkisini soruyor. Arkadaşlar itme eşittir momentum değişimi. İtmeyi nasıl yazarım? F çarpı T eşittir momentum değişimi yazarım. Kuvveti yalnız bıraktım. Çünkü kuvveti soruyor bana. Momentum değişimi bölü zaman. Yani grafiğin eğimi alınacak. Bakın burası ne arkadaşlar? Bize büyüklüğünü sorduğu için eksi artı beni ilgilendirmiyor. bir bölü birden F bir eşittir bir. F ikiye bakıyorum. bir bölü iki. F üçe bakıyorum. Değişim iki zaman iki. Orası da bir gelecektir. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır gençler. Büyüklük soruyor. Artı eksi beni ilgilendirmiyor. Ağırlığı ihmal edilen eşit bölmeli bir çubuk uçlarına şekildeki gibi bağlı olan K L cisimleri ve P ağırlıklı cisimle yatay olarak dengelenmiş. K ve L cisimlerinin kütleleri sırasıyla M K ve M L olduğuna göre hangi K bölü L oranını bana sormuş arkadaşlar. Şimdi aynı ip aynı gerilmeyi taşır. Buranın yatayı kosinüs otuz yani kök üç bölü iki. K kök üç bölü iki.
Aynı ip aynı gerilmeyi taşır. Burasınınki ise kos altmış, yani bir bölü ikiden P bölü iki. Yataylar birbirlerini dengeleyecek. O zaman K kök üç bölü ikileri yazmadım, P'dir. O zaman ben K gördüğüm yere P bölü kök üç değerini yazmış oldum. Burası tamam. Şimdi arkadaşlar P'nin bir de düşeyi var. Bu düşeyi de P çarpı kök üç bölü iki. Yani P kök üç bölü iki. K'nin düşeyi ise K bölü iki olacaktır. K gördüğüm yere P bölü kök üç yazacağım. Unutturmayın. Ya da P gördüğüm yere ben K kök üç yazayım. Bu işlemleri yaparız zaten. Buraya göre tork alıyorum. İpe göre dengede ağırlığı ihmal edilen bir çubuk demiş. P kök üç bölü iki ile K bölü iki aynı yönde, aynı yönde döndürür. P kök üç bölü iki çarpı iki artı K bölü iki çarpı dört eşittir iki L'dir arkadaşlar. Gelin P kök üç. P gördüğüm yere K kök üç yazıyorum. P gördüğüm yere K kök üç yazıyorum. üç K bölü ikiler gitti. Artı iki K eşittir iki L'den iki bölü beş D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Sürtünmesi önemsiz özdeş X, Y ve Z makaraları ile ağırlıkları sırasıyla G K, G L ve G M olan K, L ve M cisimleri şekildeki gibi dengelenmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar buraya T dedim. Aynı ip aynı gerilmeyi taşır T. O zaman iki T eşittir M'nin ağırlığı. Burası da T. T yukarı doğru. Unutmayın aşağı doğru da T olması için T eksi K olacak. Burası da T eksi K. O zaman iki T eksi iki K de L'ye eşit. Yani arkadaşlar iki T'leri yalnız bıraktığımda M eşittir iki K artı L olacak. M'ye beş verirsem K'ye vereceğim maksimum değer iki, L bir olur. L'ye üç veririm, K bir olur. Ben K ile L hakkında bilgi veremiyorum ama M'nin ikisinden büyük olduğunu kesinlikle biliyorum. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacaktır. Ağırlıkları G olan özdeş K ve L cisimleri eşit miktarda ve zıt cins yüklerle yüklendikten sonra yalıtkan iplerle paralel levhalar arasına asıldıklarında şekildeki gibi dengede kalıyor. K cisminin asılı olduğu ipteki gerilme kuvveti iki G'ymiş. E cismin ağırlığı da G'ydi. O zaman burası artı burası eksi ya, artı artıyı G itiyor arkadaşlar. Yük büyüklükleri aynı olduklarından dolayı bak işaretlemiyorum, büyüklük diyorum. O zaman bu eksi de bu eksi yukarı doğru G itecektir. Cismin aşağı doğru G ağırlığı var mı? Var. E o zaman T L'ye bir şey kalıyor mu? Kalmıyor. A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır.
Yüklerin birbirine etkisi ihmal ediliyor. Önemli kısım arkadaşlar. Armatürleri arasında havadan daha yalıtkan bir madde olan X sığacı yüklenerek üreteçten ayrılmıştır. Armatürleri arasında hava olan Y sığacı ise üretece bağlı haldedir. Bu durumda iken X sığacının levhaları arasındaki yalıtkan madde çıkartılıp Y sığacının armatürleri arasına yerleştiriliyor. Arkadaşlar eğer bir sığ e, üre, üreteç mi diyeyim gerilim mi diyeyim, üretece bağlı değilse o zaman yük değerim değişmez. Unutmayın. Eğer üretece bağlıysam V değerim değişmez. Burada yalıtkan madde çıkartılıyorsa epsilon azalacağından C azalır, V artar, Q değişmez. Burada yalıtkan ekleneceğinden epsilon artar, C artar, V değişmeyeceği için Q artar. İki tane formülü hatırlatalım. C eşittir epsilon çarpı A bölü D, Q eşittir C V. Yani arkadaşlar burada değişmez artar. Neredeyiz? D şıkkındayız. Sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Şekildeki düzenekte X anahtarı açık iken bobinin içinde manyetik alan oluşmaktadır. X anahtarı kapatılırsa hangileri değişir demiş. Arkadaşlar şimdi üreteçten çekilen akım şiddeti. Diyorum ki V eşittir I çarpı eşdeğer direnç. Anahtar kapatılırsa R iki direnci kısa devre olacağından direncin değeri azalır. Akım değerim artar. Doğru. Manyetik alanın şiddeti dört pi K I sarım sayısı bölü sarım yoğunluğu. Anahtar kapatıldığında akım ne oluyordu? Artıyordu. Şiddeti de artar, değişir yani. Yönü ise sağ el kuralı. Akım bobini üstten sardığı için baş parmak n'i, öbürü de S'yi verir. Yani baş parmak N, şurası ise S'yi verir. Yönü değişmez. D şıkkı bir ve iki. Sorumuzun doğru cevabıdır. Şekildeki ilk cismi yatay düzlemde K ve L noktaları arasında, Y cismi ise M ve N noktaları arasında O denge noktası çevresinde X'in periyodu Y'ninkinden büyük olacak biçimde basit harmonik hareket yapmaktadır. Bizden istenilen eşitlik arkadaşlar. Bakın burası iki pi kök içinde M bölü K iken burası iki pi kök içinde L bölü G olacaktır. Şimdi arkadaşlar basit sarkaç daha büyükmüş. Tamam. O zaman M azalmalı, K artmalı ki basit sarkacın yay sarkacın periyodu pardon azalsın. Ya da L artmalı, G azalmalı. X'e bağlı olduğu yay sabitini arttırmak, ipin boyunu arttırmak, yer çekimi ivmesini azaltmak. E şıkkı bir, iki ve üç sorumuzun doğru cevabı olacaktır.
Küresel bir cisim sürtünmeli yatay düzleme döndürülmeden sadece öteleme hızıyla atıldığında cisim yere değdiği andan itibaren şekildeki gibi ok yönünde dönerek ilerlemeye başlıyor ve bir süre sonra dönüyor. Döndürülmeden sadece öteleme hızıyla atılmış. Öteleme hızından dolayı cisme etkeden sürtünme kuvveti öteleme hızına ters yöndedir. Doğru. Dönme hızından dolayı cisme etkeden sürtünme kuvveti öteleme hızıyla aynı yöndedir. Dönerek ilerleyen cisimlerde sürtünme kuvveti hareket yönüyle aynıdır. Doğru. Öteleme hızından dolayı cisme etkeden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü dönme hızından dolayı cisme etkeden sürtünme kuvvetinin büyüklüğünden fazladır. Çünkü sürtünme kuvveti ötelemedeki ters yönde ve durdurmuş. Bu da doğru arkadaşlar. Yani ötelemeden kaynaklı sürtünme kuvveti dönmeden kaynaklı sürtünme kuvvetinden büyük oluyor. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı bir, iki ve üç olacaktır. Büyük olmasının sebebi bir süre sonra, bakın altını üstünü çizelim, durmasıdır arkadaşlar. Şekildeki dalga leğeninde kaynak doğrusal periyodik dalgalar üretmektedir. Kaynak doğrusal periyodik dalgalar üretmektedir. Dalga leğenindeki engelin aralığından geçen dalgalar L'nin iki bölmesine ulaştığında P noktasının hareketsiz bir nokta olduğunu gözlemliyor. Demek ki kırınım var mı yok mu bilmiyorum. Sadece şunu biliyorum. Yani burası düğüm çizgisi. Arkadaşlar hareketli nokta. O zaman kırınım hakkında bilgi vermeyelim. Hareketli nokta. Yani aslında burada kırınımı değiştirmem lazım. Önce bunu bir anlatalım size. Ki zaten kırınımın olmadığını biliyorum. Leğene su ilave etmek dalga boyunu arttırır. Kırınım değişir. Kaynağın frekansını arttırmak dalga boyunu azaltır. Arkadaşlar burada kırınım değişip değişmeyeceği bilemiyorum ki olmaz. Kırınım şartı dalga boyu büyük eşittir yarık genişliği. O zaman engeldeki aralığı da azaltmam lazım. Süper bir soru daha. D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Son sorumuz birinci deneme için. Sıralamayı değiştirdim yani. Aynı sıralama yine aynı konu ünitelerden, aynı ünitelerden sorularımızın sayısı aynı ama sıralamayı bazen değiştiriyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sistem şekildeki gibiymiş. İpte oluşan gerilme kuvvetlerini sormuş. Aynı ip üzerinde olduklarından açısal hızları birbirlerine eşittir. T iki sadece yeşili çekiyor. T iki eşittir M çarpı W kare çarpı iki L. Kırmızı ise T bir eksi T iki yapıyorum. Neden T bir eksi T iki? Merkezcil kuvvet merkeze doğru olduğundan T bir daha fazla olmalı. üç M çarpı W kare çarpı L. Arkadaşlar T iki gördüğüm yere iki yazarsam şurası üçtü. T bir ise beş olacaktır. beş bölü iki birinci denememizin son sorusunun cevabıydı. Birazcık mola verin arkadaşlar. İkinci denemeyle devam edelim. Deneme iki. Aynı doğrultuda birbirlerine doğru hareket eden K ve L araçları şekil konumlardan verilen hızlarla geçtikleri anda K aracı A ivmesiyle hızlanıyor, yavaşlıyor.
L aracı da A ivmesiyle hızlanmaya başlıyor. Aynı sürede arkadaşlar N noktasında karşılaşmışlar. T kaç saniyedir demiş. Şimdi gençler şöyle bir formülden gidelim isterseniz. K'nin aldığı yol iki yüzmüş. Tamam, şuraya yazalım. iki yüz eşittir. İlk hız otuz çarpı T artı mı eksi bir bölü iki A T kare. L'nin aldığı yol ise o da iki yüz. Orada ise sadece on çarpı T artı bir bölü iki A T kare yapılacak. Taraf tarafı topladım. dört yüz eşittir kırk T oldu. T eşittir on saniye. Sorumuzun doğru cevabıdır. T yerine on yazarak da ivmeye ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Eğim açıları teta bir, teta iki ve teta üç olan eğik düzlemlerde X cisimleri eğik düzlemlere paralel eşit büyüklükteki F kuvvetlerinin etkisinde şekil birde aşağı doğru hızlanıyormuş. Şekil ikide yukarı doğru hızlanıyormuş. Şekil üçte ise dengede kalıyormuş. Sürtünme var mı? Sürtünme yok. O zaman şekil birde aşağı doğru hızlanıyorsa M G sinüs teta bir büyükmüş F'ten. Şekil ikide yukarı doğru hızlanıyorsa, hızlanıyorsa M G sinüs teta iki küçüktür F'ten. Şekil üçte M G sinüs teta üç eşittir F. Yani arkadaşlar sinüs değeri büyüdükçe sayısal olarak da büyüyeceğinden dolayı, açı büyüdükçe büyüyeceğinden dolayı teta bir, teta üç, teta iki büyükten küçüğe iki, üç, bir küçükten büyüğe. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Çok güzel soru, bilginiz olsun. Hava ortamında K noktasından serbest bırakılan şekildeki cisim K L arasında hızlanırken, yani hemen notumuzu alalım. Ağırlık hava direncinden büyük, L M arasında sabit hızla hareket ediyor. Notumuzu alalım. Ağırlık hava direnç kuvvetine eşit. K L aralığında cisme etki eden hava direnç kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığından küçüktür. Doğru. L M aralığında cisme etki eden hava direnç kuvvetinin büyüklüğü ağırlığına eşittir. Doğru. Cismin K L aralığını alma süresi. Şimdi arkadaşlar varsayalım ki hızım sıfır. Burada V oldu. Burada V olacak. Mantıken de K'den L'ye, V'ye hız gidiyorum. L M arası full aynı hızdayım ya. Tabii ki de K L süresi daha fazladır. Küçük demiş maalesef. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı bir ve iki olacaktır. Eşit uzunluktaki K ve L yayları birer uçlarından yatay zemine sabitlenmiştir. Özdeş X ve Y macunları şekildeki gibi aynı yükseklikten serbest bırakıldığında K yayının maksimum sıkışma miktarı L yayındaki maksimum sıkışma miktarından fazlaymış. Hmm. Maksimum sıkışma anında X'in potansiyel enerjisindeki değişim Y'ninkinden büyüktür demiş. Yay sabit. Şimdi arkadaşlar bakın. M G'ler aynı, yani M G H artı X eşittir bir bölü iki K X kareye dönüşecek. K'deki sıkışma miktarı daha fazlaysa e burada yayların neleri aynı? Sıkışma miktarları aynı değil. Ama başlangıç potansiyel enerjiler aynı ya, M G H'lar. O zaman burada yay sabitim daha az. Burada K ise burada iki K. Çünkü Hooke yasasına göre yayı gerdiren kuvvet K çarpı X olacak. Üçüncü öncülüm doğru. Maksimum sıkışma anında X'in potansiyel enerjisindeki değişim Y'ninkinden büyüktür. X daha fazla sıkışıyor. Bu yüzden doğru olabilir. Bir soru işareti bırakalım. K yayında depolanan maksimum esneklik potansiyel enerjisi L yayındakinden daha fazladır demiş. Arkadaşlar X'in dönüşeceği potansiyel enerji daha fazla olan iki de doğru. X'in dönüşeceği bu cümleyi söylemek için bire soru işareti bıraktım. Potansiyel enerjisi daha fazla olacağından değişime daha fazladır. E şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. bir kilogram kütleli bir oyun hamuru. Şekildeki gibi on metre bölü saniye hızla yatay olarak atılıyor ve durmakta olan dokuz kilogram kütleli arabaya yapışıyor. Oyun hamurunun yapıştığı nokta ile atıldığı nokta arasındaki düşey uzaklık yirmi metreymiş. Hemen şunu bulalım. beş on beşten iki saniye arkadaşlar. O zaman ben bunu niye buldum? Belki keyfi buldum. Bilemem. Arkadaşlar şimdi yapacağımız işlem yatay momentum. Çünkü düşeydeki momentum arabayı hareket ettirmiyor. Araba durmaktaymış demiş. Eğer burada uzaklığı falan sorsaydı saniye çok önemliydi. Yataydaki momentum on. Çünkü ilk moment, momentum kavramı M çarpı V ile bulunur. Arabanın momentumu yok. Toplam kütle on çarpı ortak hız. Araba ne olursa olsun, çarpışma ya da patlama ne olursa olsun momentum korunacaktır. Ortak hızım bir metre bölü saniye. A şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. Sürtünmesi önemsiz eğik düzlemler üzerindeki ağırlıkları iki P ve beş P olan X ve Y cisimleri eşit bölmeli Z çubuğuna şekildeki gibi bağlanmıştır. Düzenek dengede olduğuna göre çubuğun ağırlığı ve kütle merkezini soruyor. Arkadaşlar eğik düzlem sinüs açısıyla çarpılacak ağırlığı. Yani burası üç P olacak. Aynı ip aynı gerilmeyi taşıyor. Burası iki P çarpı sin otuzdan P olacak. Aynı ip aynı gerilmeyi taşıyor. O zaman ağırlık toplam denge olması için dört P'dir. Ve üçe bir, bire üç uzaklık M noktası. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Çubuğun ağırlığı zaten bakalım arkadaşlar ağırlıkları ne demiş? Eşit bölmeli Z çubuğuna. Tamam, çubuğun ağırlığı hakkında bilgi bize vermemiş. O yüzden sorumuzdaki onu soruyor yani. D şıkkı olacaktır. Sürtünmelerin ve ip ağırlıklarının önemsenmediği düzenekte ağırlıkları K, L ve M olan K, L ve M cisimleri şekildeki gibi dengedeymiş. K'nin ağırlığı on ikiymiş arkadaşlar. Aynı ip aynı gerilmeyi taşır. Dengede olması için burası M ya, aynı ip aynı gerilmeyi taşır. Yatay bileşen cos elli üç altı M bölü on da on ikiye eşit. Yani üç M bölü beş eşittir on iki. M değeri yirmi gelecektir.
Düşeyi ise L'ye eşit olacak. yirmi çarpı sin elli üç, yirmi çarpı sekiz bölü ondan on altı gelecektir. on altıya yirmi sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olur arkadaşlar. Evet, yine bir bağıntı sorusu. Çok fazla önemsiyorum. Neden? Çünkü bağıntıyı Ö S Y M A Y T fizikte karşımıza getiriyor gençler. Kütlesi M, elektrik yükü eksi Q olan bir cisim yalıtkan iple asılarak yüklü paralel levhalar arasında düşey düzlemde şekildeki gibi dengelenmiştir. Levhalar arası uzaklık D ise potansiyel farkı soruyor. Öncelikle arkadaşlar yataydaki şey kuvvettir. Üçgen olarak. Düşeyde ise ağırlığım vardır. Tan otuz yediyi karşı bölü komşudan kuvvet bölü ağırlıktan buldum. Kuvvet kayınvalidedir. Ağırlık ise M G'dir. Tan otuz yedide üç bölü dört gelecektir. Yani gençler kayın Q V bölü D M G eşittir. üç bölü dört ise V'yi yalnız bıraktım. üç D M G bölü dört Q C şıkkı sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Bağıntı sorusunu unutmayın lütfen. Sığaç, doğru akım kaynağı, lamba ve iki anahtarıyla kurulmuş elektrik devresi şekildeki gibidir. Buna göre iki anahtar birlikte kapatıldığında ampul ışık verir, sığaç yük depolamaya başlar. Doğru. Anahtarlar kapatı-, kapatıldıktan sonra üreticinin potansiyel farkı azalır, kondansatörün potansiyel farkı dolar gerilimi ki o eşitlik sağlanınca lamba artık sönmeye başlar. Akım miktarı azalıyor. Üreteçten çekilen doğru. K anahtarı açılır açılmaz lamba söner demiş. Hayır. Belli bir süre sonra birazcık orada direnç gösterir. Yani grafik ise şöyle bir grafik olacaktır. Söner ama açılır açılmaz sönmez arkadaşlar. Açılır açılmaz. O yüzden C şıkkını işaretliyorum. Sorumuzun doğru cevabı bir ve iki olacaktır. Sayfa düzlemindeki düz X teli ile R yarıçaplı Y halkasından iki I ve I akımları. Sayfa düzleminin dik düz Z ve T tellerinden de iki I akımları geçmektedir demiş. Halkadan geçen akım O merkezinde üç B şiddetinde manyetik alan oluşturuyorsa bileşkesini sormuş. Dört parmağımı akım doğrultusuna çevirdim. Baş parmağım bana bakıyor. Yani arkadaşlar iki pi K I bölü R'ye dışa doğru tabii ki de ne demişim ben? B demiş. üç B demişim. X teli için konuşursam baş parmak böyle gidecek. Dört parmak içe doğru olacak. O zaman eksi diyeceğim. iki K iki I bölü R. Arkadaşlar ben ikiye B dediysem dörde de iki B derim. Ama eksi iki B olacak.
Bakın burası baş parmak içe ise şu doğrultuda iki B oluşturur. Baş parmak dışa ise şu doğrultuda iki B oluşturur. Yönlerimizi gösterdim. iki B, iki B aşağı doğru yüz yirmi dereceden iki B var. İç dıştan arkadaşlar bir de benim eksi B var ki ben iki K iki tamam. O zaman ne oluyor gençler? Sorumuzun doğru cevabı büyüklük sorduğu için kök üç değerini alacaktır. K ve L noktaları arasında basit harmonik hareket yapan bir cismin ivmesinin zamana bağlı değişim grafiği şekildeki gibidir. Cismin T sıfır anında K noktasındaymış. İvmesi maksimum zaten. sıfır T aralığında ivmesi azalıyor. Uzanım vektörü merkezden dışa doğru, hız vektörü merkeze doğru sağa gittiğim için yani arkadaşlar burada ben K'den O'ya gidiyorum. Şöyle sağa gidiyorum. Bir de yanlış. T iki T aralığında ise artık O'dan L'ye gidiyorum. Hız vektörü sağa doğru, ivme vektörü her zaman merkeze doğru zıt yönde doğru. üç T dört T aralığında cisme etki eden kuvvetin yönü artık sola gidiyorum. Üçüncü öncülde kuvvet sağa doğru, hız vektörü sola gittiğim için sola doğru zıt yöndedir. D şıkkı sorumuzun doğru cevabıdır. K cismi beş radyan bölü saniye açısal hızıyla döndürülen seksen santimetre yarıçaplı içi boş silindir içinde şekildeki bir dengededir. Dengede kalmasını sağlayan demiş. Arkadaşlarım evet doğru söyledin, süpersin çünkü net kuvvet sıfır olacak. Cisme etki eden ağırlık sürtünme kuvvetine eşit olacak. K çarpı tepki kuvveti, tepki kuvveti ise merkezcil kuvvet. Gelin artık yazalım. M çarpı on, kütle önemli değil, vermemiş çünkü elenecek şimdi. K'yı soruyor. Merkezcil kuvvet kütle çarpı açısal hızın karesi. Bakın şuraya da yazayım, merkezcil kuvveti kütle çarpı açısal hızın karesi çarpı yörünge yarıçapı. beşin karesi yirmi beş çarpı sekiz bölü on. Burası iki yüz bölü ondan iki gelir. M'ler gidecek. on bölü iki mi geliyordu? Bir dakika bakalım. yirmi gelir. on eşittir yirmi K'dan K on bölü yirmi sıfır virgül beş. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olur arkadaşlar. Yürüyüş yapan askerler tıp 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 O merkezi etrafında şekildeki gibi dönmektedir. Aynı eksen üzerinde olduklarından dolayı açısal hızları birbirlerine eşittir arkadaşlar. Birinci öncülüm doğru. M'nin birim zamanda attığı adım sayısı L'ninkinden fazladır. Arkadaşlar bu frekans demek. Buraya bakacağım. L ve M'nin çizgisel hızları eşittir demiş. Çizgisel hız açısal hız çarpı yarıçaptır.
E arkadaşlar, açısal hızları aynı. Yarıçapı fazla mı? Kimin fazla? M'nin fazla. Üçüncü öncülüm yanlış. Şimdi çizgisel hız iki pi R F demek. Doğru mu? Ya da açısal hız iki pi F demek. Açısal hız yarıçapa bağlı mı? Değil. O yüzden evet, birim zamanda attığı adım sayısı frekans demek, birbirlerine eşit olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Yalnız bir olacaktır. on beşinci gün biraz hızlı gittiysek kusura bakmayın. Yorumlara yazarsanız dikkat etmeye çalışırım. Hepinizi öpüyorum. Son sorumuz arkadaşlar. Şekildeki düzenekle verilen yapılan tek yarıkta kırınım deneyinde ekran üzerindeki P noktasında ikinci aydınlık saçak oluşmuştur diyor. Saçak genişliği formülü neydi? L çarpı dalga boyu bölü W çarpı N. Arkadaşlar burada birinci aydınlığın oluşması için saçak genişliğinin artması lazım. Işık şiddeti beni ilgilendirmiyor. Dalga boyu daha büyük ışık yayan kaynak kullanılmalı. Kırıcılık indisi daha küçük ortam oluşturulursa saçak genişliği anca artar. Yalnız iki B şıkkı. Sorumuzun doğru cevabıdır. Umarım güzel bir video olmuştur. Yarın hepinizi tekrardan bu kanalda üçte T Y T'de altıda A Y T'de görmek istiyorum. Hepinizi öpüyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.